Hoş geldiniz sayın izleyicilerim, mutlu ve bereketli günler dileyerek, birlikteliğimizin devamı için kanalımıza abone olabilir ve beğen tuşuna basabilirsiniz. Görevde 2 ayı doldurmak üzere olan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın, demokrasi ve insan hakları üzerine kurduğu dış politikası NATO'ya da yansıdı. Yeni dönemle birlikte ilk kez birliğin bir genel sekreteri müttefik ülkenin iç işleriyle ilgili değerlendirmede bulundu. Avrupa Parlamentosu'nda konuşan NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Türkiye ile NATO arasında S-400'ler, Doğu Akdeniz ve demokratik haklara ilişkin ciddi görüş ayrılıklarımız var dedi. S-400 ve Suriye'deki terör örgütü YPG üzerinden gerilen ABD-Türkiye ilişkileri, Joe Biden yönetimiyle de krizin süreceği işaretleri çoğalmaya başladı. Ancak NATO'nun aynı zamanda bu konuları tartışmak için önemli bir platform sunduğunu ifade eden Genel Sekreter, bu sayede farklı konuların gündeme getirilebileceğini, ciddi tartışmalar yapılabileceğini ifade etti. Stoltenberg, Doğu Akdeniz konusunda Türkiye ile Yunanistan arasında diyalog kurulmasında NATO'nun üstlendiği role de atıfta bulundu. Avrupa Parlamentosu'nda yapılan bu konuşmalar karşısında Türkiye henüz bir açıklama yapmadı fakat sert bir cevap olacağı düşünülmekte olup, yeni ve sıcak bilgilerle kanalımızda kalın, selamlar.